Yeni videodan herkese merhabalar.
Softly
Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte hepinizin çok sevdiği Kral Şakir karakterlerinin origamilerini yani katlamalarını yapacağız.
love deserves.
Hadi videoya geçelim.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Öncelikle origami yapmak için ilk karakterimizi Necati olarak tercih ettim. E, çünkü sizler bu karakteri çok seviyorsunuz. Kağıtlarımızı ortadan ikiye katlayıp ardından tekrar ikiye katlıyoruz ve böyle bir görüntü oluşturuyoruz.
Trust me, consider your message
Bunu yapmamızın amacı katlama izlerini oluşturmak ve daha rahat katlayabilmek için.
seriously. I must admit
Bu şekilde tekrardan e, katladığımız yerleri açıyoruz.
happy families with you, but
Tersini çevirip Necati'nin başının bulunduğu kısmından ufak bir üçgen olacak şekilde katlıyoruz.
we can still have fun for now.
Bu kısımda Necati'nin gözlerinin başlangıç çizgisine kadar gelmesi yeterli. Ufak bir üçgen olacak. Sağ ve sol kısımdan tam ortaya denk getirecek şekilde üçgenler yapıyoruz. Bu üçgenlerimiz daha büyük oluyor gördüğünüz gibi.
So when you stop paying
Bu görüntü oluştuktan sonra tam uç kısımlarından dışa doğru katlama yapacağız tekrardan.
don't worry, I get it.
Her iki tarafa da aynı üçgenlerden yapıyoruz.
When I said it, lady, I never wanna
Bu görüntü oluştuktan sonra Necati'nin burun kısmını içe doğru katlıyoruz. Yani yukarıya doğru.
know you're not mine, it's just my turn.
Tam bu kısımda küçük bir dikdörtgen, ince bir dikdörtgen oluşması için dışa doğru tekrar katlama yapıyoruz.
But I like having you
Bu katlamalar tamamlandıktan sonra tersini çeviriyoruz.
flash in the pan, but we can still have fun.
İşte oldu. Fil Necati'miz hazır.
Fun for now.
Çocuklar, sizler de evlerinizde bu katlamaları benimle birlikte yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bakalım bir sonraki videomuzda pusulamızı hangi karaktere çevireceğiz?
I'm happy
Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
love deserves to be free.